Motosiklet oyununa hoş geldiniz arkadaşlar. Diğer bölümde bunu almaya çalışıyorduk ve bir anda kayıt kesilmiş, o yüzden e, aldım arkadaşlar on beşinci bölümde arkadaşlar. Onu da alabildim, bayağı bir zordu. Bayağı zorlandım arkadaşlar. Yani almak bayağı bir uzun sürdü. Şimdi öne geçiyoruz tekrardan. Öyle hop. Neden ses gelmiyor derseniz sesi kapattım çünkü çok ses geliyor, bakın. O yüzden keseyim şöyle. Hoppala. Şöyle yaptık mı? Ay nasıl öyle bir oradan ya? Hem bu uçuyor, nasıl motosiklet sesi geliyor? Bari bunu düzeltselerdi. Bir sürü motosiklet var arkadaşlar. Oh my god. Bir. Burayı da yıktık. Tentiyi de açtık. Patlat. Boom. Ve kazandık. Çok güzel arkadaşlar. Çok iyiydi. Çok easy peasy, bir dakika. Evet arkadaşlar, bir oyun donma hatasıyla hatasıyla yaşandık arkadaşlar. Şimdi tekrar çıkıyoruz. Bu sefer mağaradayız. Şöyle bir hop bir takla attık ve kafayı da vurmadık mı? Burada atmayacağım. Şimdi bir şey çıkar önümüze. Olmuyor. Hoppala. Burada takla atayım diye geldim de iyi ki atmışım. Stop. Bak burada durma, stop diyor. Stop, dur. Go. Hop kafayı vurduk. Hop buradan da vurduk. Hayır, tamamdır, çok güzel. Burada dur diyor. Sen. Yine kazandık. Çok güzel oldu. Arkadaşlar motosikletimizin bayağı bir iyi yani. Öyle böyle değil. Dur burada. Tekerlekler patladı diyeceğim de tekerlek yok ki. Hava var. Havaları patladı. O nasıl bir ses? Şimdi sesini kısayım arkadaşlar ya, konuşamayık. Hoppa. Şöyle arkadaşlar, on bin like gelirse <laughs> yüzümü gösteriyorum. Evet, daha yedi like yedi abonedeyiz. Şey abonede. on bin abonede yüzümü göstereceğim de daha yedi abonedeyiz. Çok uzak. O yüzden like atmayı unutmayın. Like atın.
Ve çok güzel bitti bura. Oo, bu sefer gün doğumundayız. Ya da gün batımı. Yok, gün doğumundayız arkadaşlar, anlamadım ben de. Hem gün batımı gibi hem de nasıl, neyse. Hızlanmak lazım işte demek ki. Hop. Hayır. Tamamdır. Uçuyorum. Nasıl ya? Dur en baştan başlat. Burasıyım zaten en baş. Woohoo. Hoppala. Bir takla attık mı? Oy. Hoppala. Hadi bakalım. Hoppa. Çok güzel. Hop. Ve yendik. Çok güzel. Çok easy peasy. Böyle hop uçalım. Hop. Hop bana tamamdır. Buradan da gittik. Hop böyle yaptık. Hop bir de şöyle. Hop bir de böyle. Hop bir de öyle yapmayalım. Bir de. Hop bir de şöyle. Hop bir de böyle. Hop bir de öldükle. Ölmedik. Kafayı kırdık. Yine kırdık. Hop. Dur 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 dur. Dur dur dur. Peki. Durmak lazım burada. Nasıl yapacağız ki, ben burayı bilmiyorum abi. Böyleymiş. Takla atacakmışız. Ne yapacağım abi? Oo. Çok güzel. Stop diyorsa dur. Arkadaşlar son anda kurtulduk. O nasıl bir şeydi? Son anda. Dur diyorsa dur. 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 Git. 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 Ses şöyle kalsın bari. Motosikletin sesi gelsin. What the? Bunu kapat. Lan nasıl? Hop hop. Li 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 li. Nasıl ya? Nasıl abi? Push. Ne? Push. Ama yeter ya. Ama push. Peki.
Evet, işte bu be, işte bu. Düştük. Düştük, düştük. Oo, burası bayağı güzelmiş. Burada ne olacak? Burada ne olacak? Ne edecek? Ne edecek ya? Hmm. Çok güzeldi arkadaşlar. Bölümlere bir bakalım. Bölümler ne kadar gitmiş. Ne kadar gitmiş, ne kadar gitmiş. Aa, burada yeni bölüm geliyormuş. İki bölüm daha yaparsak yeni bölüme geçeceğiz. Sonra da video bitecek. Hop. Arkadaşlar bugün bayağı bir video çekeyim. Çimlere çarptık, çimlere kaçtık. Böyleymiş, ben de fırlatacak diyordum. Keşke fırlatsa ne güzel olurdu arkadaşlar ya. Stop diyor burada. Stop, dur dur dur. Tabii. Abi ne yaptım ben ya? Ne yaptım ben ya? Yerinde sabit bak. Dur ha, basarsam su duruyor. Ama şimdi uçuyoruz şöyle. Hop buradan da çıktık. Hop buradan da böyle yaptık. Buradan da böyle yaptık. Buradan da kafamızı kurdu. Hayır, sarmaşıktık. Sarmaşıktık. Bir ses açalım. Açmayalım arkadaşlar. Çok ses. Woo diye böyle. Woo yapıyor hani. Woo yapıyor. Hadi işte bu. Uçuyorum. Uçuyor. Ne? Ne? Hoppala, hoppala, hoppala. Burada biliyor. Aa, ben niye buna bastım ya? Sonra oyun bitiyordu zaten. Ayaktan toks diye vuracaktı bize. Ama ölmeden bitireyim.
Tamamdır. Böyle bir saklamızı attık mı? Buradan da böyle yaptık. Buradan da böyle yaptık. Buradan da böyle yaptık. Buradan da şeker bayramımızı aldık. Şekerimizi aldık yani. Ne ne kadar hızlıydım lan ben orada. Dur. Stop, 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 stop. Tamamdır, yukarı gidecek. Yüz. Buradan da düşecek. Tam da uzanarak sonra bat. Şöyle yapıyorum ki tamamdır şimdi. Ne kadar hızlı gittiğimizin anlamına geliyor da. Arkadaşlar basıp ne kadar hızlı gideceğiz. Yani az ses gelirse çok yavaş gidiyoruz. Çok gelirse hızlı gidiyoruz da hiçbir şey alamadı. Sadece çok gürültü. Hoppala. Şöyle gidelim. Şöyle bir uçtuk, şöyle bir uçtuk, şöyle bir kafayı kırdık, şöyle bir kafayı kırdık, şöyle bir... Dur. Dur, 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 dur. Dur. Vur, vur artık. Ya senin atacağın yere. Uçayım ben. Tekrar, tekrar. Başla. Ududu, dudu. U, u. Yes! Uley, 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 uley. Nino, nino, nino. Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Like atmayı, abone olmayı, like, abone olmayı, zil tuşunu açmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz. Bye bye. Görüşürüz.